Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe, Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bu deneyde açık hava basıncını göstereceğim. Siz de bu deneyi evde deneyebilirsiniz. Özellikle musluğun <laughs> yanında yapın, yoksa bazen ortalığa su dökülebiliyor. Hemen arkadaşlar bir bardak su dolduruyorsunuz ve suyun üzerine bir parça kağıt koyuyorsunuz. Kağıdın tam kapattığından emin olun. Avucunuzun geniş yeriyle bastırın ve hava almadığından emin olun. Daha sonra birazcık su dökülüyor. Suyu bu şekilde yanlara dökün ve elinizi çektiğinizde açık hava basıncının etkisiyle kağıdın suyu tuttuğunu görüyorsunuz. Aslında burada tutan şey açık hava basıncı. Daha sonra içinden bir miktar su alıyorum. LGS sınavlarında çok geliyor. İçinden su alırsam ne olur deniliyor. Tekrar iç dış basınçla dış basıncı dengelediyseniz, suyu döküyorum, içeriden hava almaması gerekiyor. Dengelediyseniz kesinlikle dengede durur arkadaşlar. Bazı yayın evleri bu şekilde soru sormuş görebilirsiniz. Bakın şimdi içeri birazcık açık hava basıncından gaz veriyorum ve burayı yavaşlattım. Nasıl aşağı indiğini gördünüz. Burada ne oldu? Basınç dengesizliği oldu. Yani iç basınçla dış basıncın dengesi bozuldu. İçeriye gaz girdi. İçerideki basınç arttı ve dışarı doğru suyu attı.